Arapçada yaralayan, iz bırakan demek. Yaralamaktan geliyor. Allah için kullanılıyor ama insan kelamı kavl deniyor.
İnsana kav.
Kavl.
Kav.
Kulu dediği zaman Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ama kelam e, doğrudan doğruya iz bırakan, bu çok güzel bir izah oldu.
Evet. Karşıya.
Tesir ise yaralamış, oraya iz, iz bırakıyor.
Onun için kadın sesi haram.
Ha?
Onun için kadın sesi haram.
Onun için kadın sesi haram. Evet. Çünkü ses e, yarıp iz bırakan. İçeriye giriyor. Yarıyor yani. Çünkü e, kadın sesi bize e, ses değil ki. İçinde kendisi var. Sirayet var. Sigara içenin yanında bulunursan sigara sinmiyor mu? Hatta Lut kavminin yanından geçerken su içiyorlardı develer vesaire. Allah Resulü geldi. Ne yapıyor? Hemen hemen toparlanın bırakın dedi. Çünkü lanetlenmiş bir bölgede sirayet var. E kadının sesi ses değil ki. Çünkü ses sende kendisini taşıyor. İçerisinde kadın var. Niçin kadının kalktığı yerde hemen oturmayın? Çünkü timsal sureti var. O abi nerede var? Bu gözle göremezsin tabii. Benim sesimi göremediğin gibi.
Timsal suretinin kalma süresi var mı?
Var.
Sonsuza kadar mı kalıyor?
Yo yo.
Ne kadar?
Sana bir şey... <laughs> Yani biraz soğudum oturabilirsin ama doğruyu duymak istersen hiçbir şey hiçbir şeyden yok olmuyor. Hep duruyor.
Hep orada değil mi?
Hep orada.
Kurtulma imkanı yok mu abi?
Yani seni zarar verme olmuyor. Sıcaklığı gidince de mesela şurada kim oturdu şimdiye kadar? bin dokuz yüz doksanda yapıldı bu bina. Şurada kim oturduysa hepsi var. Hepsi bir. Nasıl var abi? Buzda su yok mu? Buzda su, H iki O, yani esir, maddi hayat, aynı hayat, akıl cevheri, ruh cevheri, e, es, e, Nur-u Muhammed Esma. Ay, yok mu suda, şey, buzda hepsi? Var. Söküp alamazsın. Buradaki her şey her yerde duruyor.
Hava zerreleri mi muhafaza ediyor?
He?
Hava zerreleri mi muhafaza ediyor?
Evet, hava zerresi, şey zerreleri, yani onun arkalarına taşınıyor.
Atmosferden
Hafız ismi bunu iktiza ediyor. Hiçbir şey hiçbir şeyden yok olmuyor. Her, her şey her yerdedir. Beni meydana getiren esma sende de yok mu? O zaman ben sendeyim, sen de bendesin. Her şey her yerdedir. Şuurun ittila ettikçe oradasın. Neyse.
Ya ben de bir şey söyleyeyim mi? Şimdi masaya vurdunuz ya, sesten kastedilmiş. Adam klarnet çalıyor, karşı tarafa efkar basıyor. Ya diyoruz ki ne çaldı be, konuşturdu falan diyoruz ya.
İlmi notalı
Şimdi çalan adam hislerini, duygularını mı klarnete üflüyor, ne bileyim veya kemana. Bize, bizi nasıl etkiliyor o onun sesi?
Şimdi insan şey, sığıra oku, şey yapsak, saz çalsak etkilenir mi? Ah ulan ah, batsınlar şu dünya der mi? Bizde hiçbir derdin yoktu. Çok konuşuyorduk. İbrahim ne haber, ne iyi be? Ay şunu bir çalalım arabada ya. Batsın bu dünya diyor adam. Ah ulan ah, var mı lan sigara, bir tane sigara ver. Niye etkilendi?
Çünkü içerisine klarnet sesi al, için, içerisinde adam var. O çalanın sirayeti var. O içeride aktif ediyor. O adam var. Sesin kendisine takılma. Niye saz şunlar şu bazı sesler haram? Çünkü onu çalan giriyor.
İlim, irade, kudret niyetiyle var diyebilir miyiz?
Evet evet. İlim, irade, kudretiyle adam var.
Ve niyetiyle.
Evet. Acayip bir şey ya.
Duty yapsa klarnet.
Mesela bazısına demiyorsun. Vallahi bu adam doğru konuşuyor ama sesi bana güvenilir diye vermedi ya. Onun için eskide ecdadın sözü senetti. Şimdi banka senetin senet oluyor.